Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Ürün ve Marka Yönetimi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Final Soruları. Bir iletişimde mesajın çekiciliği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Genel olarak söylemek gerekirse iki tür duygusal mesaj içeriği vardır. Sevgi, romantizm ve neşe etrafında dönen olumlu mesajlar ve korku, suçluluk ve utanç uyandıran olumsuz mesajlar. B. Ürünü tanıtan reklamlar. Gösterimler, problem çözüm örnekleri gibi örnekler, bilgiye dayalı mesaj çekiciliğine örnektir. C. Tüketicilerin diş çürümelerini önlemek için belirli bir diş macunu markasını satın almaya ikna edilmesine yönelik mesajlar, olumsuz çekiciliğe bir örnek olarak verilebilir. D. Bir iletişim mesajında ürün karşılaştırmaları. Yaşamdan kesit hikayeleri gibi örnekler, duyguya dayalı mesaj çekiciliğine bir örnektir. E. Mesajın çekiciliği, şirketin mesajını iletmek için kullanılan yaklaşımı yansıtır. Cevap D. Bir iletişim mesajında ürün karşılaştırmaları. Yaşamdan kesit hikayeleri gibi örnekler, duyguya dayalı mesaj çekiciliğine bir örnektir. Ürün karşılaştırmaları ve problem çözüm örnekleri gibi içerikler, mantıksal ve bilgilendirici argümanlara dayanır. Bu tür mesajlar duyguya dayalı değil, bilgiye dayalı mesaj çekiciliğine örnektir. Yaşamdan kesit hikayeleri ise duruma göre hem duyguya hem de bilgiye dayalı olabilir. Ancak burada karşılaştırmalarla birlikte verilmesi, genel olarak bilginin ön planda olduğunu düşündürür. iki Bir marka aşağıdaki faydalardan hangisini sağlayarak müşteriler için fonksiyonel değer sağlayabilir? A. Toplumsal değer yaratarak. B. Fiyat sinyali vererek. C. Duygusal değer yaratarak. D. Kendini ifade etmeyi kolaylaştırarak. E. Bir ürünün performansına ilişkin algısını geliştirerek. Cevap E. Bir ürünün performansına ilişkin algısını geliştirerek. Fonksiyonel değer, bir ürünün veya markanın pratik faydalarıyla, yani performansıyla, işlevselliğiyle ve kullanışlılığıyla ilgilidir. Dolayısıyla, bir ürünün performansına ilişkin algısını geliştirerek veya fiziksel özelliklerini iyileştirerek müşteriler için fonksiyonel değer sağlanabilir. üç Ürün ve marka arasındaki farklar ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Ürünün kişiliği vardır. B. Ürün somuttur. C. Ürünün fiziki bileşenleri vardır. D. Marka, tüketici tarafından statü göstergesi olarak değerlendirilebilir. E. Ürün fabrikada üretilir, marka yaratılır. Cevap A. Ürünün kişiliği vardır. Kişilik genellikle bir ürüne atfedilen ve bir markanın kendine özgü özelliklerini, duygusal çağrışımlarını ve imajını temsil eden soyut bir kavramdır. Yani, markanın kişiliği vardır. Ürünün kendisi somut bir varlık olduğu için doğrudan bir kişiliği yoktur. Ürün somuttur, fiziki bileşenleri vardır ve fabrikada üretilir. Marka ise soyuttur, yaratılır ve statü göstergesi olabilir.
dört. Marka sloganı ve marka konumlandırma ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Konumlandırma, şirketin, müşterilerin marka hakkında nasıl düşünmesi gerektiğine ilişkin görüşünü yansıtır. B. Nokia'nın Connecting People sözü bir marka sloganıdır. C. Marka sloganı markayı sözlü olarak tanımlar. D. Marka sloganı müşterilerin dikkatini çekmek için tasarlanmış akılda kalıcı ifadeler kullanır. E. Marka sloganı sözel değil, görsel bir marka tanımlayıcıdır. Cevap E. Marka sloganı sözel değil, görsel bir marka tanımlayıcıdır. Marka sloganı, markanın temel vaadini veya kimliğini sözel olarak özetleyen, akılda kalıcı bir ifadedir. Görsel bir tanımlayıcı değildir. Görsel tanımlayıcılar logo, sembol, renkler veya ürün tasarımı gibi unsurlardır. Dolayısıyla marka sloganı sözel değil, görsel bir marka tanımlayıcıdır ifadesi yanlıştır. beş. İletişim ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Alıcının, kaynağının gönderdiği mesaja verdiği yanıta kod açma denir. B. Pazarlama iletişiminin tamamı marka oluşturmayı amaçlamaz. C. İletişimde başlıca taraflar kaynak ve alıcıdır. D. Tüketicinin, televizyonda markanın reklamını izlerken dikkatinin dağılması ve önemli noktaları kaçırması iletişim sürecinde parazite bir örnektir. E. Dağıtım ile ilgili yapılan iletişim, hedef kitleyi ürünü elde etme yolları hakkında bilgilendirir. Cevap A. Alıcının, kaynağının gönderdiği mesaja verdiği yanıta kod açma denir. İletişim sürecinde, alıcının kaynağının gönderdiği mesajı yorumlaması ve anlamlandırması sürecine kod açma denir. Alıcının mesaja verdiği yanıt ise geri bildirim olarak adlandırılır. Bu nedenle A seçeneği yanlıştır. altı. Aşağıdakilerden hangisi marka genişlemenin yeni ürüne sağladığı yararlardan biri değildir? A. Dağıtıma uygun hale getirebilme ve müşterilerin deneme olasılığını artırır. B. Marka imajını geliştirir. C. Yeni bir marka geliştirme maliyetinden kaçınmayı sağlar. D. Müşterilerin algıladıkları riski artırır. E. Ambalajlama ve etiketleme verimliliğini sağlar. Cevap A. Dağıtıma uygun hale getirebilme ve müşterilerin deneme olasılığını artırır. Marka genişlemesi, yeni bir ürüne dağıtım kolaylığı sağlar ve güçlü bir marka ismi sayesinde müşterilerin yeni ürünü deneme olasılığını artırır. Bu durum, marka genişlemenin sağladığı bir yarardır. Yarar değildir ifadesi yanlıştır. Diğer şıklar, marka genişlemenin sağladığı potansiyel yararlar veya risklerdir.
yedi. Aşağıdakilerden hangisi odak grubun özelliklerinden birisi değildir? A. Katılımcılar heterojen bir gruptan oluşur. B. altı on iki kişilik katılımcı grubundan oluşur. C. Tek taraflı ayna kullanılabilir. D. Kalitatif bir veri toplama yöntemidir. E. Araştırmayı moderatör yürütür. Cevap A. Katılımcılar heterojen bir gruptan oluşur. Odak gruplar. Belirli bir konu hakkında derinlemesine bilgi edinmek amacıyla, genellikle homojen katılımcılardan oluşan küçük bir grubun moderatör eşliğinde tartışmasını içeren kalitatif bir veri toplama yöntemidir. Heterojen bir grup, tartışmanın dağılmasına ve odaklanmamasına neden olabilir. Bu nedenle, katılımcılar heterojen bir gruptan oluşur ifadesi odak grubun özelliği değildir. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi marka portfolyo stratejilerinden biri değildir? A. Ortak markalama. B. Çoklu marka. C. Marka genişleme. D. İçerik markalama. E. Tek marka. Cevap C. Marka genişleme. Marka portföyü stratejileri, bir şirketin sahip olduğu tüm markaların ve bunların birbirleriyle nasıl ilişkilendirildiğinin yönetimiyle ilgilidir. Tek marka, çoklu marka ve ortak markalama gibi stratejiler marka portföyü stratejileri arasında yer alır. Marka genişlemesi ise bir markanın yeni ürün kategorilerine veya alt markalara yayılmasıyla ilgili bir ürün stratejisidir. Doğrudan bir portföy stratejisi değildir. İçerik markalama ise bir kavram veya pazarlama faaliyetidir. dokuz. Fayda, maliyet. Denkleminde soru işareti olan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Algılanan kalite. B. Algılanan tutum. C. Satın alma niyeti. D. Algılanan değer. E. Algılanan risk. Cevap D. Algılanan değer. Pazarlamada algılanan değer, müşterinin bir ürün veya hizmeti satın aldığında elde ettiği toplam faydalardan, o ürün veya hizmet için katlandığı toplam maliyetlerin çıkarılmasıyla elde edilen net algıyı ifade eder. Bu, müşteri gözünde ürünün ne kadar değerli olduğunu gösterir. on. Stratejisi aynı markanın farklı ürünlerde kullanılmasını içerir. Stratejisi, farklı ürün hizmetler için ayrı markaların kullanılmasını içerir. Markalama stratejileri ile ilgili olarak verilen bu ifadelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi kavramlar gelmelidir? A. Tek marka, onaylayıcı marka. B. Onaylayıcı marka, çoklu marka. C. Alt markalama, tek marka. D. Çoklu marka, alt markalama. E. Tek marka, çoklu marka. Cevap E. Tek marka, çoklu marka. Aynı markanın farklı ürünlerde kullanılmasını içeren strateji, tek marka stratejisidir. Farklı ürün hizmetler için ayrı markaların kullanılmasını içeren strateji ise çoklu marka stratejisidir.
on bir. Hedef kitlenin marka mesajına maruz kalıp kalmadığını, mesajı anlayıp anlamadığını ve mesajı hatırlayıp hatırlayamadığını değerlendirmeyi içerebilir. Şirketin iletişiminin marka hakkındaki müşteri inançlarını ne ölçüde oluşturabildiğini, güçlendirebildiğini veya değiştirebildiğini değerlendirmeyi içerir. Yukarıdaki ifadede boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi iki kavram gelmelidir? A. Tercihlerin ölçülmesi, farkındalığın ölçülmesi. B. Davranışın ölçülmesi, tercihlerin ölçülmesi. C. Davranışın ölçülmesi, farkındalığın ölçülmesi. D. Tercihlerin ölçülmesi, davranışın ölçülmesi. E. Farkındalığın ölçülmesi, tercihlerin ölçülmesi. Cevap E. Farkındalığın ölçülmesi, tercihlerin ölçülmesi. Hedef kitlenin marka mesajına maruz kalma, anlama ve hatırlama yeteneğini değerlendirmek farkındalığın ölçülmesiyle ilgilidir. Şirketin iletişiminin marka hakkındaki müşteri inançlarını ne ölçüde etkileyebildiğini değerlendirme ise, müşterinin markaya yönelik tercihlerinin ölçülmesiyle ilişkilidir. on iki. Aşağıda marka imajı ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir şirketin markasının, bu markanın stratejik planıyla tutarlı bir şekilde hedef müşterilere sunulup sunulmadığını incelemek, marka imajı ölçümünün bir parçası değildir. B. Marka imajı nesnel olarak var olan marka tasarım ögeleri ve iletişimi ile ilgilenir. C. Marka imajının değerlendirilmesi temelde iki noktaya odaklanır. Müşterilerin marka ismine ilişkin farkındalığı ve bu marka ismine bağlı çağrışımlar. D. Marka imajı markanın hedef müşterileri tarafından nasıl algılandığı ile ilgilidir. E. Marka imajı, tüketicilerin belirli bir marka ismine bağladığı çağrışımlar ağıdır. Cevap B. Marka imajı nesnel olarak var olan marka tasarım ögeleri ve iletişimi ile ilgilenir. Marka imajı, tüketicilerin bir marka hakkında sahip oldukları algı, inanç ve çağrışımlar ağıdır. Bu tamamen sübjektif ve algıya dayalıdır. Dolayısıyla marka imajı, nesnel olarak var olan marka tasarım ögeleri ve iletişimi ile ilgilenir ifadesi yanlıştır. Tasarım ögeleri markanın kimliğini oluşturan somut unsurlardır. Ancak imaj bunların algılanış biçimidir. on üç. Aşağıdakilerden hangisi aksiyona dayalı slogana bir örnektir? A. Etiform'un Form ye, formda kal sloganı. B. Türk Hava Yolları'nın Globally Yours sloganı. C. Mandım çikolata markasının elinizde değil ağzınızda erir sloganı. D. Nike'm Just Do It sloganı. E. Nokia'nın Connecting People sloganı. Cevap D. Nike'm Just Do It sloganı. Aksiyona dayalı slogan, hedef kitleyi doğrudan bir eyleme, harekete veya motivasyona teşvik eden bir ifadedir. Nike'ın Just Do It sloganı, tüketiciyi doğrudan harekete geçmeye ve meydan okumaya teşvik ettiği için aksiyona dayalı bir slogana en iyi örnektir.
on dört. Aşağıdakilerden hangisi marka işbirlikçi örneklerinden değildir? A. Lisanslama yaptıkları işletmeler. B. Franchising verdikleri işletmeler. C. Ortak markalama yaptıkları işletmeler. D. Müşteriler. E. Reklam ajansları. Cevap D. Müşteriler. Marka işbirlikleri, iki veya daha fazla marka arasında belirli bir amaç için yapılan stratejik ortaklıklardır. Lisanslama, franchising ve ortak markalama gibi uygulamalar, işletmeler arası işbirlikçi marka stratejileridir. Müşteriler, markaların hedef kitlesidir ve onlarla etkileşim kurulsa da, marka işbirlikçi örneklerinden biri olarak doğrudan tanımlanmazlar. on beş. Marka hatırlanması ve marka bilinirliği aşağıdaki kavramlardan hangisini ölçmek amacıyla kullanılır? A. Marka iletişiminin değerlendirilmesi. B. Marka konumlandırmanın değerlendirilmesi. C. Marka farkındalığının değerlendirilmesi. D. Marka değerinin ölçülmesi. E. Marka referanslarının değerlendirilmesi. Cevap C. Marka farkındalığının değerlendirilmesi. Marka hatırlanması ve marka bilinirliği, bir tüketicinin bir markayı ne kadar iyi tanıdığını veya hatırladığını ölçen temel göstergelerdir. Bu ikisi birlikte marka farkındalığını değerlendirmek için kullanılır. on altı. Pazarda aynı ihtiyacı tatmin edebilecek alternatif ürün hizmetler varken, hedef kitlemiz neden bizi tercih etmeli? Sorusu, aşağıdaki kavramlardan hangisine cevap aramaktadır? A. Marka çağrışımı. B. Değer önerisi. C. Marka imajı. D. Algılanan risk. E. Algılanan kalite. Cevap B. Değer önerisi. Pazarda rakipler varken müşteriler neden bizi tercih etmeli? Sorusu, bir işletmenin veya markanın müşterilere sunduğu benzersiz faydaları, avantajları ve rakiplerden farklılaşan değerini ifade eden değer önerisi kavramına yanıt arar. on yedi yüzyılı aşkın bir süredir en kaliteli mürekkepli kalemleri üretme konusunda ün kazanan Montblanc. Saat, güneş gözlüğü, kol düğmesi, cüzdan, evrak çantası ve hatta parfüm gibi ürünlerde üreterek bu ürünler için Montblanc markasını kullanmaya devam etmiştir. Markanın izlemiş olduğu bu strateji aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Markanın yeniden konumlandırılması. B. Ürün hattı genişlemesi. C. Marka genişlemesi. D. Markanın büyümesi. E. Marka lisanslaması. Cevap C. Marka genişlemesi. Marka genişlemesi, mevcut ve başarılı bir markanın isminin veya imajının, şirketin daha önce faaliyet göstermediği farklı bir ürün kategorisinde veya yeni bir ürün alanında kullanılması stratejisidir. Montblanc'ın kalemden saat, parfüm gibi tamamen farklı ürünlere kendi markasıyla girmesi bu duruma örnektir.
on sekiz. Bir şirketin, bir markanın isim, logo, slogan, karakter, ses markası ve ürün tasarımı ve ambalajı gibi tanımlayıcılarını, o şirketin ürün ve hizmetleriyle bağlantılı olarak kullanılmak üzere farklı bir şirkete kiralamasını içerir. Yukarıda yer alan ifadede boş bırakılan yere hangi kavram gelmelidir? A. Aşağı doğru dikey genişleme. B. Marka paraziti. C. Marka lisanslaması. D. Marka yamyamlığı. E. Markanın yeniden konumlandırılması. Cevap C. Marka lisanslaması. Bir markanın tanımlayıcı unsurlarının isim, logo, slogan ve b. Başka bir şirkete, o şirketin ürün ve hizmetleriyle bağlantılı olarak kullanılması için belirli bir ücret karşılığında kiralanması veya kullanım hakkının verilmesi, marka lisanslaması olarak adlandırılır. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi genişletilmiş ürün tanımıdır? A. Bir ürünün zaman içinde sahip olma olasılığı yüksek tüm niteliklerdir. B. Bir ürünü rakip ürünlerden ayıran işlevsel özelliklere ek nitelikler ve hizmetlerdir. C. Müşterinin ürünü satın aldığında almayı beklediği ürün özellikleridir. D. Ürünün temelde hangi ihtiyacı giderdiğini ifade eder. E. Bir ürünün işlevini yerine getirebilmesi için var olması gereken temel niteliklerin tümüdür. Cevap B. Bir ürünü rakip ürünlerden ayıran işlevsel özelliklere ek nitelikler ve hizmetlerdir. Genişletilmiş ürün, bir ürünün temel fonksiyonel faydalarının ötesine geçerek, ona eklenen hizmetler, garantiler, teslimat, kurulum, müşteri desteği gibi ek nitelikleri ve faydaları ifade eder. Bu ek özellikler, ürünü rakiplerinden farklılaştırır ve tüketiciye algılanan değeri artırır. yirmi Türk Hava Yolları, düşük fiyat politikasıyla pazara giren Pegasus Hava Yolları ile rekabet etmek ve Türk Hava Yolları markasını korumak için Anadolu Jet Hava Yolları markasını faaliyete geçirmiştir. Burada Anadolu Jet Hava Yolları'nın üstlendiği görev aşağıdakilerden hangisidir? A. Tüm marka portföyüne prestij ve güvenilirlik katmak için ileri teknoloji prestij ürünü olarak hizmet etmek. B. Kanat taarruzu markası olarak hizmet vermek ve amiral gemisi markalarını korumak. C. Halen firmanın diğer markaları tarafından kapsanmayan belirli bir pazar diliminin ilgisini çekmek. D. Nakit inek olarak hizmet etmek ve mümkün olduğu kadar kar elde etmeye çalışmak. E. Yeni müşteriler çekmek için düşük seviyede, giriş seviyesinde bir ürün olarak hizmet etmek. Cevap B. Kanat taarruzu markası olarak hizmet vermek ve amiral gemisi markalarını korumak. Kanat taarruzu markası.
Bir şirketin ana markasını doğrudan rekabetten korumak ve pazarın farklı bir segmentinde yer edinmek için piyasaya sürdüğü ek bir markadır. Anadolu Jet örneğinde, T H'nin prestijli imajını korurken, düşük maliyetli segmentte Pegasus ile rekabet etmesi için konumlandırılmıştır. Lolonolo, ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Tüm çıkmış sınav soruları için lolonolo nokta com'u ziyaret edin. Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.